Falastra'dan herkese merhaba. Kahve falıyla burçları birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. 27 Şubat haftasının kahve fallarına bakacağım. Şimdi sırada sevgili yayların kahve falı var. Bakalım sevgili yaylar bize kahve falında neler diyor. Evet. Oo, evet. Şimdi öncelikle sevgili yaylar, sizleri çok küçük bir şekilde uyarmak istiyorum. Parasal konularda çok fazla böyle açılmamaya, nasıl desem ihtiyacınız olmayan şeyleri almamaya çalışın. Daha sonrasında sıkıntı yaşayabilirsiniz bu konuyla alakalı. Gerçekten ihtiyacınız olan bir takım şeylere yönelin. Öncelikle bunu size söyleyeyim. Gerçekten hani böyle bir açılma durumu olabilir. Dikkat edin. Onun dışında şimdi öncelikle çocukları olan yaylar diyeyim size. Çocuklarıyla ilgili bir takım haberler, çocuklarla haşır neşir olabilirler bu arada. Bilginiz olsun. Böyle çok fazla çocuk gördüm çünkü. Bir takım haberler alabilirler bu konuyla alakalı. Onun dışında sevgilisi olan yaylardan böyle bir soğuma var sanki sevgili yaylar. Böyle sanki şey olabilir, hani ben aslında böyle bir insan değil, başka birini arıyorum diyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Böyle bir arayış içerisinde olabilirsiniz. Bunları da söyleyeyim sizlere. Bu arada çok bunalıp sıkıldığınızı tekrardan <laughs> görüyorum. Size bunu hatırlatmak istemiyorum, biliyorum sıkılıyorsunuz bu konu hakkında. Böyle uzaklara gitme enerjisi, kapalı alanda kısılma enerjisi böyle sizi gerçek anlamda sıkmış diyebilirim. Bu arada milyonlarca N harfi gördüm. Her yerde N harfleri var. Bilginiz olsun. N harflerine de dikkat edin. Dediğim gibi yani ilişkisi olan yaylar, lütfen beni yanlış anlamayın ama böyle sanki başka insanlara böyle birazcık çekiliyorsunuz gibi, başka bir şey arıyorsunuz gibi bir arayışınız var. Kafada da başkasını böyle platonik bir şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ama bu bir hani böyle bir süreç gibi bir şey. Bir şeylere karar vereceksiniz bence bununla beraber. Bunu görüp belki bir şeylere karar vereceksiniz. Biliyorsunuz Başak Dolunay'ı söz konusu. Bu bırakma enerjisi ya da kalma enerjisi, bunu böyle dengelemeye çalışabilirsiniz açıkçası. Bunları da söyleyeyim sizlere sevgili yaylar. Evet, birazcık sizin için rakam aradım ama rakam bulamıyorum. Bir 8 rakamı gördüm. 8'li günlere dikkat edin bakalım. Ama onun dışında göremiyorum. Evet, ama N harfi her yerde. Evet, N harfi, bir de Y harfi. <laughs> Evet, bakalım sevgili yayların hanesi bize ne diyor?
Evet, gerçekten bir takım böyle kafanızda şeyler dönüyor, düşünceler dönüyor sürekli olarak. Dediğim gibi ben acaba başkasını mı arıyorum diye böyle bir şey yapabilirsiniz. Gerçekten bunu yaşayabilirsiniz. Bir de parasal konularla ilgili tekrardan <laughs> uyaracağım. Lütfen ihtiyacınız kadar olan şeylerden almaya çalışın. Fazlasına, abartıya kaçmamaya çalışın diyelim sevgili yaylara. Evet, sevgili yayların da kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman DM'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz.